Cündüp bin Abdullah, Abdullah İbni Ömer, iki sahabi, iki genç sahabi, ikisi de başımızın tacı. İkisine ait birbirine yakın cümleler. Ben Cündüp bin Abdullah'ın söylediğini söyleyeyim. Bakıyor insanlar Kur'an'ın hıfzıyla, Kur'an'la meşgul oluyorlar. Bir sahabi böyle bir tabloyu görünce ne yapar? Sevinir. O da seviniyor. Ama sonra onların şahsında gelecek bütün nesillere örnek olabilecek çok önemli bir şey söylüyor. Ey Müslümanlar diyor, biz de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında iman edip onun yanında büyüyen gençlerdik. Yani genç olarak o mektebe dahil olduk. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize Kur'an'dan önce imanı öğretiyordu. Biz önce imanı sonra Kur'an'ı öğreniyorduk. Böyle yaptığımız için öğrendiğimiz her ayet iman zeminde var ya, imanımızı arttırıyordu. Ama bakıyorum ben size, sizler Kur'an'ı öğreniyorsunuz imanı öğrenmeden. Böyle olunca da bilginiz artıyor ama imanınız artmıyor. Kimi tarif etmiş o büyük insan? Bugünün dünyasında şöyle bir etrafınıza baktığınız zaman göreceksiniz. Etrafa bakmaya gerek yok, kendimize baksak göreceğiz. Bizi tarif ediyor. Bilgi çok ama zeminde sağlam bir akide güçlü olmadığı için on öğrendiğimiz şeyler imanlarımızı arttırmıyor. Bilgimizle amellerimiz orantılı bir biçimde artmıyor. Bilginin kefesi arttıkça amel kefesi düşüyor. Düştükçe de bu kefe başka bir şeyle yükseliyor. Onun da ne olduğunu biliyorsunuz. Eğer bilgi artıp amel artmazsa amelin yerine kibir artıyor. Onun için bakın etrafınıza, bilgiç olan, kendisini öyle gören ya da bilgiçlik taslayan nice insanlar göreceksiniz. Kaynağının ne olduğunu anlıyorsunuz değil mi? Amel olmadığı için orada o kefe kibirle ne yazık ki yükseliyor.